Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz kiraz yapraklarını yapacağız bu videoda sizlerle birlikte. Tabii ki bu yaprakları siz farklı objelerdeki çalışmalarınızda da kullanabilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden 9 zincirle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çektim. İlk zincire kaydırma, ikinci zincire sık iğne, tığ doluyorum, sıradakine tekli trabzan, tığ doluyorum, sıradaki zincire ikili trabzan, tekrar tığ doluyoruz. Bir sonrakine ikili trabzan, tığ doluyorum, hemen yanındakine tekli trabzan, bir sonrakine bir sık iğne ve hemen ilk zincirimize bir kaydırma. Şunu şöyle arkaya atacağız. Hemen karşı lota geçiyorum. Şuradaki lota geçtim. Kaydırma, sıradakine bir sık iğne, tığ dolayalım. Tekli trabzan, tığ dolayalım. İkili trabzan, ilkini yaptım. İkincisini de yaptık. Tığ dolayalım. Sıradakine tekli trabzan yaptım. Sıradakine bir sık iğne. İlk şu başladığımız zincire de bir kaydırma yaptım. Şimdi diğer yaprağıma geçeceğim. Hiç ipi koparmıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çektik. Ne demiştik? Kaydırma, bir sık iğne, tığ doluyoruz. Tekli trabzan, tığ doladım. Yanındakine ikili trabzan, tığ doladım. İkili trabzan, tığ dolayalım. Tekli trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine sık iğne. Yine buradaki ilk zincirimize kaydırma. Tekrar hemen karşıdaki lota geçiyoruz. Burada da hemen ilkine kaydırma.
Şöyle bir sonrakine sık iğne, tığ dolayalım. İkili trabzan, tığ dolayalım. Şöyle ikili, şu tekli trabzandı. Şimdi ikili trabzanlarımızın ikincisini de yaptık. Tekrar tığ doluyorum. Tekli trabzan. Evet, artık şimdi burada bir sık iğne ve burada hemen başladığım noktaya bir kaydırma arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektim. Bu aşamada ipimi hemen yakından kesmiyorum. Biraz uzun bırakacağım. Hem kiraza dikim aşamasında hem de hırkaya veya kazağa dikim aşamasında bize gerekli olacak sevgili arkadaşlar. İğnemi aldım. Şöyle geçirdik. Şu yaprağımın düz kısmı, arka kısmından şöyle gezdireceğim. Şu tek tek şöyle ara ara lotlardan alalım. Şu orta kısma kadar gelelim. Şöyle düzelteyim. Evet, şöyle gizledim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu aşamada bunu böyle bırakacağım. Kirazıma dikeceğim onu. Şuradaki ipimi de gizlemek istiyorum ben. Yine şöyle ara ara arka kısmından, yaprağın arka kısmından şöyle şu şekilde lotlardan girerek şu orta kısmına doğru ilerleyecek şekilde bu ipi gizlemek istiyorum. Çekin, bir şey olmayacak. Evet. Şöyle çektim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu fazla kısmını buradan kesebilirim. Kirazım vardı. Ben şimdi tekrar bu iğneye ipi geçireceğim. Ve bir kiraz alacağım. Daha önceden yapmış olduğum bir kirazım vardı. Şu kısımda bir boşluk bırakmıştım.
Şöyle. Evet, şu şekilde düzeltelim. Kirazla yaprağı birbirine ekliyorum. Bu ipi tamamıyla burada bitirmeyeceğiz. Hırkaya dikim aşamasında da bize gerekli olacağı için biraz ip bırakmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdilik ben size kısa bir şekilde nasıl bu yaprağı kirazı dikerim ondan da bahsedeceğim. Daha sonra da videomu sona erdireceğim sevgili arkadaşlar. Evet. Bu kadar yeterli. İşte gördüğünüz gibi kirazımıza yaprağımızı diktik. Hırkalarda, kazaklarda, battaniyelerde, dilediğiniz her yerde bu yaprakları kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.